Günaydın herkese. Biz şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Al anneciğim. Yumurta sarısı var. Püresinin içinde. Beyaz peynir var. Bebek bisküvisi var. Biraz da pekmez var. Şimdi onu yediriyorum. Bu cadı beni gece hiç uyutmadı. Gece 2 gibi kalktı. 2 saat falan uyumadı. Bir derdim vardı vallahi anlamadım ama ateşini falan da ölçtüm. Ateşi yoktu. Atak döneminde mi? Üst dişlerim çıkıyor. Üst diş ne zaman çıkıyor bilmiyorum ama alt dişleri çıktı, sıra üst dişlerde. Onun huysuzluğu mu artık bilemiyorum. Çünkü Asya pek gece öyle huysuzluk yapmaz yani. Dün niye öyle yaptın kızım? Ve ben bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Çok yorgun hissediyorum ben bugün kendimi ya. Bugün de çamaşır falan yıkayacaktım. Nasıl yapacak anne onları? Hı? Göreceğiz artık gün neler getirecek. Bugün de benim canım pek bir şey yemek istemiyor ayrıca. Niye böyle bilmiyorum. Değil mi kızım? Al bakalım. Asya kuş yine aynı yerinde. Biz de işte kahvaltımızı falan yaptık. Makinede temiz bulaşıklar var. Şimdi bunlar yerleşecek ama kim yerleştirecek? Bulaşıklar vardı, onları elimde yıkadım. Onu boşaltmaya üşendiğim için. Artık onu da bir ara yaparım yani. Bir ara. Değil mi kızım? Senin uykun geldi kızım. Asya, uykun geldi senin değil mi bir tanem? <laughs> Uyuyalım mı anneciğim? Bugün de hava çok güzel, bakar mısınız? Bayağı güneşli. Kombiyi falan da kıstım. Yani ev de sıcak. Benim evim her yerden güneş alıyor. Yazında durulmuyor o yüzden.
Anneciğim. Hadi uyuyalım. Şimdi Asya'nın altını değiştiriyorum. Poposu hafif kızarık gibi sanki. Yani pişik gibi değil de kızarmış. Bundan sanırım yani. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Sarı paketli olanı kullanıyorum demiştim. Yani onu kullanırken hiç böyle bir şey olmamıştı. Ben ondan almaya devam edeyim en iyisi. Yani bildiğinden şaşmayacaksın demek ki. Doing. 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 Kim uyandı? Yok. Ben şimdi Asya'nın odasına geldim. Biraz sessiz konuşuyorum uyanmasın diye. Modum yerine gelsin diye bir duş aldım ben. Makyaj falan yaptım. Öyle. Şu rimeli çok beğendim. Ben bunu ne zamandır kullanmıyordum. Bunu bana kardeşim vermişti galiba. Ben almamıştım bunu. Evet, kardeşim vermişti. Çok güzel yapıyor. Siz de alın yani. <laughs> Reklam vermişim. Şimdi bir saatte ne yaptım anlatayım. Çamaşır yıkadım. Bir makine. Kazaklar vardı. Kazakları attım. Şimdi onlar çıkacak. Bir de beyazları atacağım. Sonra ne yemek yapsam derdi başlayacak. Mercimek çorbası yapacağım. Büyük ihtimal. Ama yanına ne yemek yapsam diye düşünüyorum. Bakalım. Zaman ne gösterecek. Bu arada biraz önce fark ettim. Kanal 50 kişi olmuş. Çok ama çok teşekkür ederim. Bizi izleyen, yorum yapan, beğenen, beğenmeyen herkese çok teşekkür ederim. Bu rakam az bir rakam olarak gözükebilir ama benim için çok büyük bir rakam. Çok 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 teşekkür ederim. Şimdi akşam yemeğini hazırlıyorum. Çorba yapıyorum. Mercimek çorbası. Çorbadan Asya'ya da yedireceğim ama tuz atmadan ayıracağım onu. Baharatlarını eklemeden. O şekilde Asya'ya da yiyecek. Bir de puding yapıyorum. Canım puding istedi. Almıştım geçen, kalmasın diye yapayım dedim. Ben şimdi bir de evde artık ne varsa, evde ne varsa tatlısı yaptım.
Çilekli puding, üstünde de şey var. Eti burçak bisküvi var. Onu blenderdan geçirdim. Bakalım nasıl olmuş. <laughs> Çorbam hazır. Şimdi buna hiç baharat falan yok. Tuz ekleyeceğim şimdi buna. Bir de yağını yakacağım. Asya'nınkini de ayırdım buraya. İki hazır. <laughs> Biz şimdi hazırladık yemeklerimizi. Babamızı bekliyoruz. Çekme anneciğim. Tabii salmamalıydım saçımı. Niye salıyorsun ki? Anneciğim yenmez, yenmez bir tane. Acıyor kızım. Bir de bakıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Öpücük. Bu elleri bitiririm. Çekme. Asya kuş. Asya kuş. Bu tip ne? <laughs> Biz yemeğimizi yedik. Asya'ya da yedirdim. Çok sevdim mercimek çorbasını, ilk defa yediriyorum. Biraz da kimyon attım içine onun çorbasını. Gaz yapmasın diye. Birazcık tereyağı, birazcık zeytinyağı koydum. Gayet güzel yedi. Afiyet olsun kızım. Şimdi esniyor, uykusu geldi. Gece uykusundan önce biraz şekerleme yapıyor genelde. Şekerleme saati. Ben de kendimi çok yorgun hissediyorum ya. Biri bana çay yapsa da otursam çay içsem. Evet anneciğim, canım çay istedi. Serhat'a söylesem yapar mı acaba? Ben çayı yaptım. Serhat da Asya'yı uyuttu. Şimdi çay içeceğiz. Böyle de zor oluyor ya.
Biraz fazla yapmışım çayı, o yüzden demini az koydum. Bunları da alayım. Kapaklarını da kapattım. Kaşık alayım bakayım. Vlogu burada kapatayım. <laughs> Çok yoruldum çünkü. Şimdi dinlenelim biraz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.